Günde kaç soru çözmeliyim? Sizler tarafından sorulan en çok soru bu. Günde çözeceğin soru sayısının miktarı senin çalışma potansiyeline bağlı arkadaşım. Sen eğer ki kazanımları iyi öğrendiysen, bu konu hakkındaki detayları iyicene hakim hale geldiysen bu soru sayısı kimine göre 200, kimine göre 300 olabilir. Ama 500 soru çözen öğrenci ile tabii ki 100 soru çözen öğrenci bir olmaz. Eğer ki bazı öğrenciler 100 soru çözdüğünde konuyu tam olarak kavrayabilir. Bazı öğrenciler 200 soru çözdüğünde konuyu tam olarak kavrayabilir. Dediğim gibi bu sizin çalışma potansiyelinize göre değişiklik gösterebilir. Alt yaş gruplarında özellikle 7'den 8'e geçişlerde, 7'den 8'e geçişin yaz ayını bir LGS başlangıcı olarak sayarsak en azından 60-70 soruyla başlamak daha iyi olacaktır. İlerleyen dönemlerde 100-150 soruya çıkıp sınava 2-3 ay kalan dönemde ise en az 200-250 soru bandının çözülmesi onlara LGS'de başarının anahtarı, başarının yolunu açacak anahtarı ceplerine koymalarını sağlayacaklardır. Görüşmek üzere.